Evet gençler, nerede kaldık? Soru 31. Şimdi 31. soruya baktığımızda ne diyor bakalım. 6 işçinin 4 günde yaptığı bir işi, bir tane işten bahsediyor bize. İş miktarı bir iş, 8 işçi kaç günde yapabilir? Biz ne yapıyorduk şimdi? Yapılan iş miktarını yukarıya yazıyorduk. İş miktarı yukarıda olacak. İş dışında da ne var ne yoksa hepsini aşağıya yazıyordum. Hemen orantımızı oluşturalım. Yukarıda ne var? Bir iş var. Çünkü yapılan iş ne kadar iş? Bir iş. Kaç işçi yapıyor bunu? 6. Kaç günde yapıyor? 4. 8 işçi diyor. Şuraya 8 diyeceğim. Kaç günde yapar? Kaç günde yapsın? X günde yapsın. Yine bu bir işi. Sadeleştirmelerimizde bakalım. Hemen. Eğer 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 2. O halde 6 eşittir 2x'e içler dışlar yaparsak buradan x eşittir kime? 3'e. Yani ne kadar günde yapabiliyormuş? 3 günde, cevabımız Ceyhan. Devam ediyorum. Geçtim soru 32'ye. Eş iş gücüne sahip 8 tane işçinin günde A saat çalışarak bitirdiği bir işi. Bakın yine yapılan iş miktarım ne? Bir iş. Bir işi diyor. 6 işçi günde 2 saat fazla çalışarak, normalde ne kadar çalışıyorlardı? A çalışıyorlardı ama ne yapacaklar bu sefer? 2 saat fazla çalışarak aynı sürede bitirebiliyorlar. Yani zamanlarımız birbirine eşit. Aynı sürede bitiriyorlar. Evet, eşit. Buna göre A nedir diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Bizim yapılan iş miktarımız neydi? Bir işti. Yine aynı işten bahsettiğine göre bir iş. Ne kadar sürede bitirsin? X sürede bitirsin ikisi de, tamam mı? Değişmesin X süremiz. Normalde 8 işçi var. Ne kadar saat çalışıyor? Günde A saat çalışıyor ve ne kadar sürede bitiriyor? X kadar sürede bitiriyor. Sonra 6 işçi var. Ne yapıyor? 2 saat daha fazla çalışıyor günde. Burası A artı 2 ve ne kadar sürede bitiriyor yine? X. Zaten bakın buradaki x'leri yazmasanız bile olur. Aynı olduğu için patladı. O halde burası 8 tane A. Şuradaki 6'yı içeri dağıtırsam 6 tane A artı 6 kere 2'den 12. Buradan diğer tarafa atarsam 2 tane A eşittir 12'ye. Böler tarafı 2'ye, A eşittir 6'ya. O halde cevabımız Denizli. Devam ediyorum. Geçtim bir sonraki soruya. 6 işçinin 8 gün çalışarak bitirebildiği bir iş var. 6 işçi işe başlayıp birlikte 2 gün çalıştıktan sonra 2 işçi işten ayrılıyor. Kalan işçiler kaç gün fazladan çalışırlarsa, normalde ne kadar çalışıyorlardı bunlar? 8 gün çalışıyorlardı.
Değil mi? Ben yine kalemimi... Normalde ne kadar çalışıyorlardı? 8 gün çalışıyorlardı. Kaç gün fazladan çalışsınlar? X gün fazladan çalışırlarsa bu işi tamamlayabilirler. Şimdi şöyle yapalım. Her işçi günde bir parça iş yapsın, tamam mı? Bu iş işte atıyorum ne olsun mesela duvar örme işi olsun. Herkes günde bir tane tuğla koysun. O zaman 6 tane işçi ne kadar tuğla koyacaktır? 6 parça. 8 günde peki 6 kere 8'den kaç parça tuğla koyacaklardır? 48 parça. O zaman benim toplam işim ne kadar? 48 parça. Tamam mı? 6 işçi işe başlayıp birlikte 2 gün çalışıyor. O zaman 6 kere 2'den 12 parça iş bitti mi? Artı. 2 gün çalıştıktan sonra 2 işçi işten ayrılıyor. Bakın artık 6 işçi yok elimde. 2 tanesi işten ayrılınca kaç işçi var? 4. Diyor ki kalanlar da diyor artık diyor ne kadar çalışıyorlardı? 8 gün çalışıyorlardı ama kaç gün fazla çalışacaklar artık? X gün fazla çalışacaklar. Yani 8 artı X. İş miktarım ne kadardı? 48 parçaydı. Şimdi at buradaki 12'yi bu tarafa eksi 12 olarak 4 tane 8 artı x eşittir. 48'den 12 giderse 36. Böler tarafı 4'e. O halde 8 artı x eşittir 9'a. Yani kaç gün fazladan çalışmış oldular? Bir gün fazladan çalışmış oldular. Devam ediyorum yine. A sayısı C eksi 2 ile ters orantı. Şimdi gençler, eğer size doğru orantı diyorsa sizin aklınıza her zaman bölme işlemi gelecek. Eğer size ters orantı diyorsa her zaman çarpma işlemi gelecek. Tamam mı? Şimdi bu bilgi bir dursun. Doğru orantı diyorsa bölme yap, ters orantı diyorsa çarpma yap. Elimizde bir tane A sayısı var. C eksi 2 ile ters orantılıdır. O zaman diyor ki A ile diyor 34. soruda C eksi 2 diyor ters orantılı dediğine göre çarp ve neyi bul? Orantı sabitini. Şimdi diyor ki verileri vermiş. A yerine bakın 2 yaz, C yerine 3 yaz diyor. Yazalım. A yerine 2 yaz, C yerine 3 yaz ve orantı sabitini bir bul diyor. Bizim denklemimiz bu. Tamam mı? Şimdi A yerine 2 yazıyorum. C yerine 3 yazarsam burası 1 oldu, eşittir K'ya. Dolayısıyla benim K değerim eşittir kime? 2'ye. Devam ediyorum. Hala aynı denklemdeyim. Denklemim neydi? A çarpı C eksi 2 eşittir K'ydı. K dediğim değer bu sefer neye eşit? 2'ye eşit. Bu sefer diyor ki bana, bunu da turuncuyla yapalım. A yerine diyor eksi 1 bölü 2 yaz diyor. A değerim nerede? A'nın yerini görüyorum ama <laughs> kalemimi göremedim. A değerim şurada bir yerde. A değerim eksi 1 bölü 2 iken diyor C değerin nedir diye soruyor. Şimdi biz bu denklemde ne yapacağız bu sefer? C'yi bulacağız. O halde eksi 1 bölü 2 C eksi 2 eşittir 2'ye. İçler dışlar çarpımı yaparsam şu eksi 1'i de içeri dağıtayım. Eksi C artı 2 eşittir 2 kere 2'den 4'e. At eksi C eşittir artı 2'yi diğer tarafa eksi 2 olarak 2'ye. Eksiyle çarparsam C eşittir eksi 2'ye. Yani cevabım ne geldi? Denizli. Tekrar ediyorum. Doğru orantı derse bölme yapıyoruz. Ters orantı derse çarpma yapıyoruz. Geçtim soru 35'e. 35. soruya baktığımızda ABC sayıları sırayla 3, 8, 10 ile doğru orantılı olduğuna göre hangi sayılarla ters orantılıdır? Şimdi benim A sayım var, B sayım var ve C sayım var. 3, 8 ve 10. Bu soruları şöyle yapabilirsiniz. Şıklardan bakın, tamam mı? Çarptığınız zaman hepsinin sonucu aynı olacak. Mesela 3 ile 3'ü çarparsam ne geldi? 9. 8 ile 8'i çarparsam ne geldi? 64. Gitti. 3 ile 10'u çarparsam ne geldi? 30. 8 ile 8'i çarparsam 64. Gitti. 3 ile 20'yi çarparsam 60. 8 ile 15'i çarparsam gitti, 120 geldi. 3 ile 40'ı çarparsam 120. 8 ile 15'i çarparsam 120. 10 ile 12'yi çarparsam 120. Sağladı mı? Sağladı. O halde cevabım Denizli. Devam ediyorum. Geçtim bir sonraki soruya. Bir kampta 36 kişiye 30 gün yetecek kadar yiyecek vardır. Bu da biraz önce yaptığımız 33. soruya benziyor. Şimdi kampta insanlar var ve ne yiyor? Bunlar bir şeyler yiyorlar. Mesela her gün bir tane hamburger yesin. Kamptaki her kişinin günde bir tane hamburger yediğini düşünelim, tamam mı? O zaman 30 kişi ne yapacaktır? 36 kişi ne yapacaktır? 36 hamburger yiyecektir. 30 gün boyunca yediklerine göre 36 çarpı 30'dan 1000 kaç yapıyor? Neyse 36 çarpı 30 hamburger olsun, tamam mı? Bu kadar hamburger olması gerekiyor elimizde. 10 gün sonra, 10 gün hiçbir şey yok bakın. Normalde 36 çarpı 30 hamburgerimiz var. 1080 mi yapıyor bu da? 10 gün sonra, 10 gün hiçbir şey yok. 36 kişi ne yapacak? Çarpı 10 kadar hamburger yiyecek. 16 kişi ayrılıyor. Normalde bakın 36 idi. 16 kişi ayrılınca geriye kaç kişi kaldı? 20 kişi kaldı. O halde 20 kişi kalan yiyecekleri kampta kaç gün yeter? Kaç gün yetsin? X yetsin. Tamam, biz de buradan X'i bulmaya çalışalım. <clears throat> Ne yapalım hemen? Şuradaki sıfırları bir patlatalım. Her terimde sıfır var. Buradaki sıfır gitti. Buradaki sıfır gitti ve buradaki sıfır da gitti. 2'ye bölelim. 2'ye bölersem burası 18. 2'ye bölersem burası 18 ve 2'ye bölersem bu da gitti.
Devam ediyorum. Şimdi 18 ile 3'ü çarparsam 18, 36, 54 eşittir. 18 artı artı x. At öbür tarafa 36 eşittir x. O zaman kaç gün yetti kalanlar? 36 gün yetti. Yani cevabım Denizli. Devam ediyorum. Geçtim 37. soruya. Şimdi 37. soruda 20 tane tavuk 20 günde 20 paket yem tüketiyor. Bakın bu tavuklar ne yapıyorlar? Yem yiyorlar. İş miktarım, yenen yem miktarım ne kadar? 20. O halde biz buna iş diyelim. Ne yapıyorduk? Yapılan iş miktarını yukarı yazıyorduk. Onun dışındakilerin hepsini aşağıya yazıyorduk. Burada yapılan iş ne? Tavukların yem yemesi, değil mi? İş miktarım ne o zaman? 20 paket yem. Ne var? 20 tane tavuk var. 20 tane gün var. Diyor ki bu sefer 10 tavuk diyor. 10 günde diyor kaç paket yem yer diye soruyor. Şuradaki zaten 20'ler birbirini götürdü. Her tarafı şöyle yapalım ya da içler dışlar yapalım. 20 tane x eşittir 10 kere 10'dan 100'e. Buradan x eşittir 5'e. Demek ki kaç paket yem yiyeceklermiş bunlar da? 5 paket yem yiyecekler. Cevabımız Denizli. Devam ediyorum. Geçtim bir sonraki soruya. Aynı nitelikteki 12 işçi günde 8 saat çalışarak 15 günde 45 birim mal üretirse. Bakın burada yapılan iş miktarım ne? Mal üretmek. Ne olduğunu bilmiyoruz. O halde yine oluşturdum. Ne kadar? 45. Ne kadar işçi? 12 tane işçi. Kaç saat çalışarak? 8. Kaç gün? 15 gün. Devam ediyorum. Bu işçilerden 10 tanesi, 10 tane işçimiz var. Günde 6 saat çalışarak 20 birim malı kaç günde bitirir? Kaç günde bitirsinler bunlar da? X günde bitirsinler. Devam edelim. Şimdi sadeleştirmelerimize bakalım. Örneğin ne yapalım? 6'ya bölelim. 6'ya bölersem burası ne geldi? 2 geldi. 5'e bölelim. 5'e bölersem burası 9. Burayı 5'e bölersem ne geldi? 4. 5'e bölersem 3, 5'e bölersem 2. Şuradaki ikiler de birbirini götürdü. Önce bir yazayım tekrar. Yukarıda bakın 9 kaldı. Aşağıda 8 çarpı 3 kaldı. Burada 4 kaldı. Bir de x mi kaldı? İsterseniz sadeleştirmeye devam edebilirsiniz. Şöyle ki 3'e bölersem burası ne geldi? 3. İçler dışlar çarpımı yaparsam 3x eşittir 4 kere 8 3x eşittir. Neyse 32 eşittir. 3x'e her tarafı 3'e bölersem x eşittir 32 bölü 3. Yani cevabımız ne geldi? Bursa geldi.